Selamlar, selamlar. Ustalık seviyesi görevleriyle karşınızdayım. Bazı arkadaşlar bu konuda da sıkıntı çekiyormuş. Ben de size birinci level'dan 30 veya hatta efsanevi 1'e kadar bunların hepsini göstermek istiyorum. Şimdi birden başlayacağımız için sizin de bu konuda olacağınızı düşünerekten şöyle bir Arsenal'a gidelim. Excalibur olduğunu düşünüyorum sizde. Ben de Umbra'yı aldım ama gördüğünüz gibi herhangi bir modlaması yok. Aynı şekilde elime Braton aldım. Braton Prime yani bendeki ama sizin takabileceğiniz modlamayı yaptım. İkinci silahımda Lato Vandal var. Latom olmadığı için mecbur bunu kullanıyorum. Yine aynı şekilde sizin takabileceğiniz modları taktım. Yakın dövüşte de sizde belki Bo vardır. Bende Bo Prime var. Yine çok fark eden bir özelliği yok. Yine aynı şekilde modlamasını yaptım. Hatta gördüğünüz gibi yoldaş olarak da Taxon'u seçtim. Yani belki sizde bu bile yoktur ama hani Taxon'da gördüğünüz gibi herhangi bir bana <clears throat> buff falan vermiyor, onu göstermek istedim. Şimdi birinci göreve girelim. Basit bir görev zaten. Birinci silahımızla gelen düşmanları öldürmemizi istiyor. 1 ile 4 arasını göstermesem de olur ama videoya koymak açısından göstermek istiyorum.
You must be a master of your weapons.
İlk görev birinci silahımızla gelen düşmanları öldürmek. Sizin Excalibur bu kadar şekilli olmayabilir. Aramızdaki tek fark bu olacaktır. Onun dışında gördüğünüz gibi silahların güçleri sizin de kullanacağınız silah gibi. Burada tek yapmanız gereken sakin olarak karşınıza gelen düşmanları öldürmek.
You can handle more.
Çok çok bir zorluğu yok. Hatta şuraya da çıkabilirsiniz gerekirse. Çok da rahat hareket edersiniz. Düşmanlar yani sonuçta Mastery Rank 1'i yapıyorsunuz. Ustalık seviyesi o kadar da zorlayacağını sanmıyorum. Bir düşman kaldı. O da burada. Mümkün oldukça kafadan vurun. Daha fazla hasar yiyeceklerdir. Dediğim gibi ama önemli olan sakin olmak burada. Ya buraları herkesin ben geçeceğini tabii ki inanıyorum ama dediğim gibi video gereği birden son level'a kadar size göstereceğim. O sebeple de atlamak istemedim. Gerekirse buraları izlemeyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bölüm işte tamamlandı ve görev bitti. Bu kadar basitti. Şimdi ikinci göreve geçelim.
Performance.
Evet, ikinci görevimize giriyoruz. İkinci görevde bu kez ikinci silahımızla gelen düşmanları öldürüyoruz.
Prove your ability.
Yani birinci görevin sadece ikinci silahla yapılanı.
All targets.
Yine elimde Lato var, göstermiştim. Çok yüksek hasarlı bir silahım yok. Sizde de olabileceğini düşündüğüm bir silah. Yine sakin bir şekilde nereden atış aldığınız zaten ekrandaki hedefleme şeyinden belli oluyor.
Ready.
Hasar yediğiniz yerden belli oluyor. Ona göre o tarafa dönüş yapıp düşmanı kesebilirsiniz.
Yani oyunun başları da hakikaten zormuş ya. Bu Braton'la Lato'yla oynamak da
Again.
dertmiş yani. Yine burayı tepeye çıkabilirsiniz isterseniz. Bullet jump atarak. Daha sakin olmanızı sağlar. En azından düşmanlar gelmez. Gerçi düşmanlar silahla sıkıyorlar. Yakın dövüş kullanmıyorlar. Aslında buraya çıkmanız da çok fayda etmez ama yakın dövüş kullanan da varmış. Gördüğünüz gibi üzerime geldi. Evet, bitti. Bu görev de bu kadar.
A formidable.
Evet, üçüncü göreve giriyoruz. Üçüncü görevde de yakın dövüşte düşman kesmemizi istiyor. Yine ben de gösterdiğim gibi Bo var.
You know of
Sizde de muhtemelen Bo olacaktır.
all
Veya Skan olacaktır. Bu iki silahtan birini seçtiriyor çünkü oyunun başında. Çok fazla bir modlama yok üzerinde, göstermiştim girişte zaten. Yine sakin bir şekilde yapmanız gereken gelen düşmanları öldürmek.
Ready yourself.
Çok ekstra ekstra bir şey yapmıyorsunuz. Ama bu şekil hani kayarak vuruşlar yapabilir. Diğer düşmanların vuruşlarından kaçabilirsiniz. Hani bu tarz hareketler yapabilirsiniz.
Again.
Onun dışında ekstra bir şey yapmıyorsunuz. Hatta zıplayıp şöyle yere de vurabilirsiniz. Muhtemelen bu tarz vuruşlar açıktır sizde de. Çok daha alana hasar verebilirsiniz. Yüksek hasarlar. Zaten yakın dövüş silahları genelde alan hasar vuruyorlar. Çoklu düşmanları bu şekil çok daha rahat yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi görev çok basitti.
Formidable performance.
Bir sonraki göreve geçebiliriz. Evet, dördüncü göreve giriyoruz. Dördüncü görevde de sanırım hayatta kalmamız gerekiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Karşımıza infested düşmanlar geliyor.
Proven But what of your Can you survive this onslaught?
Bütün silahları da kullanabiliyoruz burada. O yüzden hangi silahla rahat ediyorsanız o silahla takılabilirsiniz. Bu arada hani yükseltiye çıkayım ben, onlar aşağıda kalsın diye bir olay yok. Gördüğünüz gibi onlar da karşınıza çıkıyorlar. Yukarıya çıkıyorlar yani. Amacınız burada 1 dakika ya da 1,5 dakikalık bir süre var. Hayatta kalmak. Bütün silahları kullanabiliyorsunuz. Hatta karakter yeteneğini de kullanabiliyormuşsunuz ama hatta evet bende şey yok. Build yok, nasıl olsa kullanabilirim. Karakterin yeteneği de açıkmış bu arada. Nasıl olsa buildlemem olmadığı için kullanayım dedim. Çünkü başta bir tereddüt ettim. Şimdi Umbra buildliyse sıkıntı çıkarır diye ama göstermiştim. Umbra'da da bir build yok. Hiçbir mod takılı değil. Tamamen kendi gücü var yani. Ama dördüncü yeteneğimdeki kılıç build'de, o yüzden onu kullanmayacağım. Onun build'ini çıkartmayı unuttum. O yüzden normal silahlarla dediğim gibi 3 dakika içinde hayatta kalmanız gerekiyor. Başka yapacağınız herhangi bir şey yok burada. Yakın dövüş kullanırsanız yine dediğim gibi alan hasarlar olduğu için çok daha rahat edebilirsiniz. Düşmanı da engelliyor vuruşlarıyla.
Hop, çok gittik. Neyse, bunlar çok önemli değil. Evet, son 2 saniye, 1 saniye, hop, görev bitti. Görev bu kadar basitti. Dediğim gibi ilk 4 görev aslında çok basit. Göstermesek de olurdu ama videonun içeriği gereği birden başladığım için bunları gösterdim.
Is now excellent work.
Zorluklar 5'ten sonra başlıyor ama 5'ten sonra da silahlarınız güzelleşiyor. Hatta birinci silah tavsiyesi vermiştim ben size, o videoyu izlerseniz. 5. görevden sonra ben Ignis'i kullanacağım. Siz de oradan o şekilde devam edersiniz diye düşünüyorum. Şimdi 5. göreve geçelim. Evet, 5. görevdeyiz. 5. görev bu arada casusluk görevi. Şimdi Arsınız'a geldiğiniz zaman bakın şurada bir parazonunuz var. Şimdi parazonunuzla işlemler yapıyorsunuz. Parazonda hangi moddu? Şu. Auto Breach modu. %30 şansla hack işlemini otomatik tamamlama diyor. Eğer şu modu, yani ustalık seviyesi 5 olduğunuzda alabilecek seviyeye gelirseniz alabilirsiniz. Ufak da olsa işinize yarar. Hatta ben girince göstereceğim şimdi. Onun dışındakiler çok önemli değil. Ama dediğim gibi şu modu alabilirseniz almaya çalışın. Yoksa da çok önemli değil. Gireceğiz. 5 tane konsol ekleyeceğiz sadece. Girelim. Yani sadece burada yapmanız gereken tamamen sakin olmak. Zaten bu görevlere girmeden önce bir pratiğini yapın.
Tenebris are more than just fighters.
Bir denemesini yapın.
Prove your intellect by hacking these terminals.
Evet, karşınızda gördüğünüz ilk şuradan kırmızıdan başlıyorsunuz. Süreniz 1 dakika 40 saniye başladı. Burada space tuşuyla şu mekanizma üstlerinden geçtiği zaman onları açıyorsunuz. Yapacağınız tek şey bu. Gördüğünüz gibi. Şu boş kaldı. Mesela hemen hangisi boş kaldıysa ona geldiği zaman space'e basıyorsunuz. Yine bunda da aynı. Evet, çok fazla ve bir yerden sonra çok hızlanıyor. Bakın çok hızlanıyor. Hop. Bunları kaçırabilirsiniz ama dikkatli olmanız gerekiyor. Şimdi bu konsollar işte biraz önceki söylediğim mod bu şekilde işe yarıyor. Gördüğünüz gibi otomatik ekledi. Bakın bunda otomatik ekledi. Umarım bunu eklemez de size gösteririm. Aynen. Burada da dikkat edin. Önce şu üçgenleri yapın. Yani üçlü olanları yapın. Böyle uzananları. Daha sonra ikilileri onlara tamamlarsınız. Gördüğünüz gibi tamamlandı. Ve bitti. Bu kadar basitti. Yapmanız gereken tek şey özellikle casusluk görevlerinde sakin olmak.
Formidable. Is now complete.
Çok süreye takılmamak. Tamamen önünüze bakmak.
Complete.
Eğer süreyi kontrol ederseniz emin olun yapamazsınız yani. Neyse, bu görev de böylelikle bitmiş oldu. Şimdi diğer göreve geçebiliriz. Evet. 6. göreve giriyoruz. 6. görevde karşımıza bir küreler geliyor ve küreleri vurmamız isteniyor ve o küreleri takip eden bir çizgiyi bizim de takip etmemiz gerekiyor. Hemen size göstereyim. Şimdi bakın görev başladığında önce bir kırmızı küre getiriyor bize. Bakın bunu vuruyorsunuz. Bu küreyi sonra takip ediyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi çizgiler sizi yönlendiriyor zaten. Gelip en son durduğu yerde kırmızıyı vuruyorsunuz. Bölüm 1 tamamlandı. Tekrardan ikinci turu bekliyoruz.
Burada acele etmenize gerek yok. Zaten oyun sizi o yöne çeviriyor gördüğünüz gibi. Kırmızıya vurduğunuz an tekrar böyle takip etmeniz gerekiyor. Vurmanız gerekiyor bu şekil. Tek yapmanız gereken bu çizgileri takip etmek. Ve en son bittiği yerdeki kırmızıya vurmak. Bu şekil. Gördüğünüz gibi çok da böyle hani acele etmenize gerek yok. Ama önemli olan vurmanız. Şöyle. Evet, ikinci turda bitti. Yani burada hangi kırmızı hemen oluyor diye acele etmenize gerek yok. Tur başladığında oyun sizi oraya çeviriyor. Tekrar söyleyeyim. Bakın direkt otomatik çevrildi. Böyle takip ediyoruz. Hop, şu kırmızı. Yine kırmızıyı vuruyoruz. Burada amaç dediğim gibi o çizgileri takip ederek en son durduğu yerdeki kırmızıyı vurmak. Başka hiçbir olay yok. Yine sakin olursanız bu görevi de yapabileceğinize inanıyorum. Çok zor görevler değiller. Üçüncü tur biraz daha uzun tabii ki. Ve bu da bitti. Gördüğünüz gibi bu görev de böyleydi. Tebrikler. 7. seviye mi? 6'ya mı geçtik? 7'ye mi geçtik?
A formidable performance.
6'ya geçtik değil mi? Evet.
This test.
Şimdi diğer göreve geçebiliriz.
Another job well
Evet dostlar, ustalık seviyesi 7 sınavındayız. Bu sınavda yine karşınıza düşmanlar geliyor. Kesmeniz gerekiyor onları. Warframe güçlerinde, yeteneklerinde kullanabiliyorsunuz. Ancak daha önce söylediğim gibi birinci silahlarla ilgili video yapmıştım. Size Ignis tavsiyesinde bulunmuştum. Bakın Ignis'in şu modlamasını yaparsanız, hatta bu modlamasında eksikler bile olsa sizi bu görevlerde taşıyacaktır. O yüzden ben bu görevleri bu Ignis modlamasıyla yapıyorum. Örnek veriyorum, sizde şu mod olmayabilir, şu mod olmayabilir. Hani bunların ya da full halleri olmayabilir. Daha düşük hasarlar alabilirsiniz ama yine de bu görevi çok rahat yapacağınıza inanıyorum. Ama ustalık seviyesi 5'ten sonraki görevlere size birinci silahlar tavsiyesi verdiğim videodaki işte bu Ignis gibi girerseniz, bu Ignis silahıyla girerseniz bu görevleri artık rahat rahat yapmaya başlarsınız.
mastered its power.
Yine bu görevde söylediğim gibi tamamen Warframe ve silahlarınızı kullanabiliyorsunuz. Gelen düşmanları kesmeniz gerekiyor. Bakın hiç yani zorlanmayacaktır silah gördüğünüz gibi. Bu modlamayı kesinlikle yapmalısınız. Size hatta şöyle söyleyeyim. Yani ustalık seviyesi 15-20'lere kadar bile götürebilir. O silah tavsiyesi verdiğim videoda da bundan bahsetmiştim. Yine o videoyu izlerseniz eğer bu silahın gücünü çok daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum.
Again.
Çünkü buradaki karşıma gelen düşmanlar 17. Gördüğünüz gibi 17 level düşmanlar. Yani 50 level'lara falan acımadan gayet güzel vuruyor bu silah. Yani Warframe yeteneğini kullanmıyorum bile. Alan hasar vurduğu için de nereye sıktığınızın bir önemi yok yani bu şekil. Gayet de güzel görevinizi yapabilirsiniz.
Mermi sıkıntısı da yok. Şarjör bayağı yüksek. 150 kapasitesi var. Sıka sıka gezebilirsiniz. Yani görevde hiç süreye bakmadan rahat rahat halledebilirsiniz.
Ready.
İkinci bölümde tamamlandı. Yani gerekirse Warframe yeteneği de kullanabilirsiniz ama ben elinizde herhangi bir Warframe'in olmadığına, yani olmayan arkadaşlar olabilir. Ona göre ben sadece Excalibur'la yapıyorum görevleri ki hani sizde her Warframe olmaz. Tabii ki bazı özel görevler olacaktır. Onlar için tavsiye edeceğimiz Warframe'ler vesaire olacaktır. Onlara da o geldiği zaman o görevler bakarız. Ama şimdilik amacımız 7. görevi yapmak. Burada da düşman kesmek. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu silahla sağa sola sıka sıka görevleri çok rahat bitirebilirsiniz. Bu kadar basitti. Yani bir sonraki göreve şimdi geçebiliriz.
A formidable performance.
Evet, ustalık seviyesi 8. göreve geldik. 8. görevde parkurlardan atlamanızı istiyor.
Now you can test your
Öncelikle şu kırmızı topu vuruyorsunuz. Önünüze parkur açıyorsunuz.
to create your task.
Yine çok acele etmenize gerek yok. Burada amaç yere düşmemek. Bakın vuruyorsunuz. Bir space, iki space yapıp sağ tuşa basılı tutup havada süzülebilirsiniz. Mesela burası uzun mesafe diyelim. CTRL Space ile çok uzağa atlayabilirsiniz. CTRL Space kullandığınız zaman bakın bullet jump atarlar. Yani normal zıplama yapmaz. Gördüğünüz gibi şu normal zıplamadır. Ama CTRL Space yaptığınız zaman gördüğünüz gibi çok fazla atlıyor. Yine buraya da aynı şekil atlayabilirsiniz. Sağ tuşla da isterseniz kendinizi kontrol edebilirsiniz. Burada da yine bullet jump'la atlıyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman bakın space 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 yaptığınız zaman karakter zaten tırmanmaya çalışıyor. Yine buraya atladık. Şu aşağıdakini vurduk. İsterseniz bakın bullet jump'la direkt karşıya da hatta bir space shift daha yaparak direkt karşıya atlayabilirsiniz. Yani burada artık bullet jump'ı öğrenmiş olmanız gerekiyor. Sonuçta 8 MR testi.
Is now complete. Another job
Görev basitti gördüğünüz gibi. Sonraki göreve geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ustalık seviyesi 9 görevine geldik. Bu görev biraz bazı arkadaşları zorlayan bir görev. Çünkü gizlilik görevi. Göreve girelim. Görevde de anlatayım gerekirse. Burada 3 deneme hakkınız var bildiğim kadarıyla. Yani yakalanınca çok fazla sıkıntı yapmayın.
is not always the best option. Using your stealth abilities to eliminate
İlk iki kısım basittir. Hemen anlatayım. Şöyle karşıma gelsinler. Gördüğünüz gibi önünüzde bir düşman var. Önce bunu kesiyorsunuz. Daha sonra sola doğru gidiyorsunuz. Bu arkadaşı kesiyorsunuz. Sonra buraya gelip direkt şu arkadaşı kesiyorsunuz ve ilk bölüm bitiyor. Bunlara görünmemeniz gerekiyor. Göründüğünüz an görev bitiyor çünkü fail veriyor. Daha sonra bu kısma geldiğiniz zaman şuranın arkasında bekleyin. Şu arkadaş gelsin. Sola döndüğü an gidip onu kesebilirsiniz bu arada. Yani yönlerini çevirdikleri an artık sizi görmüyorlar. Yani şu şekilde olduğu an artık yanından gidip bunu kesebilirsiniz. Daha sonra gerek şuraya zıplayın. Şu arkadaşı kesin. Sonra bu arkadaşı kesin.
Daha sonra da bu arkadaş kesin. Normalde beni görmesi lazımdı ama görmedi. Şimdi en zor yere geldik. Yani dediğim gibi amacınız görünmemek. Burada bekleyebilirsiniz bu arada bu bölümü. Görünmüyorsunuz. Çünkü birazdan 3 kişi olarak geri dönecekler ve şuraya kadar gelecekler. Şu noktaya kadar. Ama burada bekleyebilirsiniz. Burada görmüyorlar sizi. Evet, gördüğünüz. Şimdi bir tanesi sola gidecek. Biri sağa gidecek. Diğeri yine arkasına geri dönerek ilerleyecek. O arkasına geri dönerek ilerleyeni gidin. Yani bitirici vuruşla kesin. Çünkü bazen ses yaptığınız zaman bunlar dönebiliyorlar. Daha sonra onu kesin ve en sonunda bu arkadaşı kesin. Bunu kestikten sonra şu köşede bekleyin. Şurayı kontrol edin. Bakın. İkisini birden kontrol edin. Şu üstteki döndüğü an bakın döndü. Şu sağdakini hemen keselim. Daha sonra üste çıkalım. Bunu keselim. En sonda alttakini kesip görevi bitirelim. Yani basit görev ama tabii bunu birkaç kez deneyerek yapabilirsiniz ancak bu şekilde de size yardımcı olmak istedim. Yani yakalanmadığınız sürece hiçbir sorun yok. Görev gayet basit bir şekilde bitirebiliyorsunuz. Yani bir sonraki göreve geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ustalık seviyesi 10 görevine geldik. Şimdi bu görevde bize Ignis gibi değil de böyle daha uzağa vurabilecek bir silah lazım. Yine size önerdiğim silahlar içerisinde Fulmin'i alabilirsiniz. Fulmin'in iki atış modu vardı biliyorsunuz, bir tanesi taramalıydı, o modunu kullanacağız. Yine size önerdiğim modlamalardan birisi buydu. Bunu yapmanızı tabii ki tavsiye ediyorum. Birinci silah videosunda izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Şimdi göreve girelim. Görevde içeride ben size açıklayayım nasıl olduğunu. Şimdi bu görevde altınızda platformlar var ama o platformlar dayanıksız. Zaten Lotus da size söylüyor. Gördüğünüz gibi şu açık renkte olan platformlar ve düşmanlar var.
Ground beneath. Defeat these enemies.
Öncelikle bir şu atış modunu değiştirelim. Taramalıyı alalım. Şimdi şurada yaptığınız hatalardan bir tanesi bütün platformları gezmek. Bir platformun üzerinde durduğunuz zaman yaklaşık 10 saniye kadar düşmüyor. Zaten şimdi gezelim, görürsünüz. Bakın böyle burada uzaktan bunları vurun. Yani bir 10 saniyeye kadar kendiniz tutun içinizde. Zaten bakın ışık hızlı hızlı yanmaya başladı. Anla ki bu kaybolacak ve zıplayın diğer tarafa. Bu şekil gelin. Yine burada biraz bekleyin. Işık hızlı hızlı yanıp sönmeye başladığı an bakın yanıp sönmeye başladı. Diğerine geçebilirsiniz. Böyle. Hemen şunu da vuralım. 11-15. Bakın yanıp sönsün hızlı hızlı. Evet, hemen zıplayıp diğerine geçebilirsiniz. Yani sakin olmanız gerekiyor bunda. 14, bir kişi kaldı. O da şuradaki arkadaş. <clears throat> Evet, görev bitti. Bu kadar basitti. Yani dediğim gibi platformdan platforma atlamayın. Çünkü platformdan diğerine atladığınız zaman diğerini de başlatmış oluyorsunuz. Ve 10 saniye için o platform da düşüyor. Bu şekilde hepsi düşmüş oluyor. O yüzden bir tanesinde kalın ve düşmanları kesmeye başlayın. 10 saniyeye kadar sayın. Hatta 8 saniye sonra atlayın. Bu şekilde çok rahat bu görevi yaparsınız. Bir sonraki göreve geçebiliriz.